Test seksen sekiz soru dörde bakıyoruz. Şimdi A B C D ve A P R C dikdörtgen üç A T eşittir iki T B. Yani A T'ye iki A diyecek olursak T B uzunluğu üç A olacak. D C uzunluğu beş A olacak. B C uzunluğu beş vermiş. Dolayısıyla A D uzunluğu da beş. Dikdörtgenin yani A P R C dikdörtgenin alanı otuz iki santim kare. Buraya x, buraya y dersek yani x çarpı y otuz iki olarak verilmiş. Bizden A B uzunluğu yani beş A istiyor. Şimdi burada açıları yerine yazacak olursak T açısına alfa, A açısına beta diyecek olursak bakın alfa D A C açısı beta olacak. D açısı doksan derece olduğu için D C A açısı da alfa gelecektir. A D C üçgeni ile A P T üçgenleri benzer üçgenlerdir. Şimdi doksanın karşısında iki A var. doksanın karşısı Y. Alfanın karşısında X. Alfanın karşısında beş var. Dolayısıyla on A eşittir X çarpı Y otuz ikiden A uzunluğu üç nokta iki gelecektir. Bizden istediği A B uzunluğu ise beş A. Yani otuz iki bölü on çarpı beş diyecek olursak on altı gelecektir. Doğru seçenek D şıkkıdır.